Yıllardır doktorum, ilaçla iyileşen hastaya rastlamadım demiştiniz değil mi? Doğru mu hocam? Tam olarak bunu mu kastettiniz?
Evet.
Tıbbın ve hekimlerin de bir tanrısallaştırılması durumu var. Yani gidin hastaneye, biz çok güzel lüks hastaneler yaptık. Orada her sorunuza çözüm bulacak.
Yani hastalıklar için ilaç değil de ilaçlar için mi hastalık üretiliyor?
Tabii %100, %100.
Dünyanın hiçbir yerinde bu kadar fazla doçent profesör unvanlı insan piyasada yoktur. İnsanlara şu mesaj veriliyor. Bakın siz her şeyi çok iyi bilen kişilere gidiyorsunuz. Onların dediklerini yapın. Bunlar yıllarca çalışmış, yayın yapmış.
Ama öyle mi gerçekten peki?
Değil.
Amaç hasta sayısını artırmak. Yani kartel açısından, tıp karteli açısından yatan, poliklinikte yatan, ilaç yazdıran, tetkik istenen, ameliyat olan hasta sayısını artırmak. Yani bu aslında bir plan. Bu planın hekimler de bir kurbanı oluyor. Yani sistem böyle işliyor. 75 milyon nüfuslu bir ülkede 12 milyon insan hastaneye yatıyor. Yani bu normal bir şey olamaz. Çok fazla. Her 6 kişiden biri hastaneye yatıyor, çıkıyor demektir. Aşırı bir medikalizasyon sorunu yaşıyor tıp.
Senede miydi bu? Ben bu 6'yı hatırlıyorum bak.
Yıllık rakamlar. 10 yıllık periyotta ilaç tüketimimiz 3 katına yakın artmış durumda. Bu olağan bir durum mudur?
Hayır değil.
Tüketim açısından Amerika Birleşik Devletleri'nde tıbbi nedenlerle hekim ya da tedavi kaynaklı yılda 225 bin ölüm var ve bunun da işte 100 bine yakını da ilaç yan etkileri sonrası gelişen ölümler.
Bir, daha çok okumamız lazım. Bunu kabul etmemiz lazım. Daha çok okumamız lazım. Daha çok araştırmamız lazım. Başka bir gözle bakmamız lazım. Kendimizi bir geriye çekeceğiz. Yani o egolar var ya, o egolar.
Peki okuduk diyelim.
Yani o egolar var ya, o egolar.
Peki okuduk diyelim. Hastalığa ilaç değil, ilaca mı hastalık üretiliyor? Doktorların bizden istediği tetkiklerin çoğu gereksiz mi? Doğal tedaviler bilerek göz ardı mı ediliyor? Hastaneye gitme oranı neden katlanarak artıyor? Bu ve benzeri sorulara cevap arayacağız. Sektörleşen tıp ve ilaç endüstrisi bizi hangi noktalarda kandırıyor? Bunu öğreneceğiz. Çok değerli isimlerle birlikteyiz bu akşam.
Şu anda sistem onu körüklüyor.
Ya ilaç hem hekimi de hem hastayı da mı sadece?
Yani hekim tabii çıkmaz da yani şu anda mesela özel hastanede çalışan hekim işini kaybetmemek için performans geliri sağlamak zorunda. Hastaneler, özel hastaneler istihdam ettikleri doktorlara hastaneye ne kadar para kazandırıyor gözüyle bakıyorlar. O doktor, kamuda öyle.
Kamuda da öyle şu anda. Kamuda öyle.
Evet, kamuda ama iş güvencesi var işte. Tabii biraz parası düşüyor ama özel hastanede bir ay sonra iş akdi feshedilebiliyor. O doktor 50 milyar kazandırmış, bu doktor 80 milyar kazandırıyor. 80 milyar kazandıran doktor tercih ediliyor. Ben birçok arkadaşımdan duyuyorum.
Ha, burada daha çok ilaç yazması ona artı mı kazandırıyor hekime?
Tabii ilaç bir yerde hastayı bağlayan bir şey. Mesela kırmızı reçeteye tabi ilaçlar var. Kontrolsüz bir şekilde kullanımları çok arttı. Özellikle çocuklarda. Niye kırmızı reçeteye tabi kılındı bu ilaçlar kimse soruşturmuyor.
Evet.
1983 yılında Sağlık Bakanlığı bu ilaçları şiddetli bağımlılık yaptıkları için kırmızı reçeteye tabi hale getirdi.
Bunlar psikostimülan maddeler, metilfenidat türevleri, ekstazinin içinde de aynı madde var. Bakın ekstazi yasaktır. Geçenlerde Almanya Türkiye'ye nota verdi. Sizin ülkenizde üretilen amfetamin türevi ilaçlar kontrolsüz bir şekilde bizim ülkemize giriyor, gençlerimizi zehirliyor diye. Şimdi bu nota verilecek düzeyde bir durumken biz bunları küçücük çocuklara alın tedavi edilecek ilaç diye veriyoruz. Çok hızlı bir şekilde çocuk bağımlı oluyor. Yani o ilacı kullandıktan sonra
Onlar ne tür ilaçlar peki? Yani grip tedavisi için mi?
Hayır, hiperaktivite,
Hiperaktivite çocuklar.
Hiperaktivite için kullanılan ilaç.
yani dikkat
Mesela
dikkat
eksikliği için.
Dikkat
dikkat eksik.
eksikliği,
eksikliğinde.
Yani
Ama
hiperaktivite, evet. Ve tamamen yaşam koşullarından kaynaklanan şeyler.
çocuk işte tabii
Demin Mutluhan Hoca'nın söylediği.
evet, tamamen çocuğun binada olmasından dolayı.
yani
Kapalı ortamda, televizyon
Televizyon fazla seyretmesi,
çeşitli
karşısında,
doğaya
faktörler,
doğaya.
çıkmaması, spor yapmaması,
televizyon ama daha çok tabii okullarda da bu teşvik ediliyor.
Evet.
İşte çocuğun ders başarısı düşük diyorlar.
AVM'lerde gezmesi, değil mi hocam?
Yani çocuk o sene 3 ortalamayla bitirse çok fazla bir şey olmayacak. Yani benim derslerim mesela çok iyi değildi.
Çok tuttum o yaklaşımı çocuk.
Daha sonra açıldım.
AVM'lerin kapısına çocuk giremez.
Yani insan daha sonra açılabilir.
Peki hocam. Hocam biz birçok yayında şu soruyu sık sık soruyoruz.
Yapmanız lazım.
Bir anlamda siz onu mu söylüyorsunuz? Yani hastalıklar için ilaç değil de ilaçlar için mi hastalık üretiliyor?
Tabii %100, %100. Yani şöyle söyleyeyim, bir bilim adamı hiçbir zaman bir araştırmaya başlarken kafasında ben bu sonucu varacağım diye başlarsa o bilim adamı değildir benim için. O araştırma da değil.
Gülümser Heper'le bu noktada hemen devam edelim. Sayın Heper, siz de yazınızda yıllardır doktorum, ilaçla iyileşen hastaya rastlamadım demişsiniz değil mi? Doğru mu hocam? Tam olarak bunu mu kastettiniz?
Evet,
Bir programda söylemişsiniz.
evet, bu çok dikkat çeken bir cümle oldu. Ben bu noktayı aydınlatmak istiyorum.
Tabii ben bunu söyleyince hocam ben bunu
Kalp damar hastalıkları tüm dünyada bu kadar önemli bir noktada olduğu anda insanlar kalp damar hastalıklarının gerçekten ilaçlarla çözülüp çözülemeyeceğini merak ederlerken gelişmiş ülkeler şunu keşfetmişlerdir. Kalp damar hastalıkları önlenebilir hastalıklardır ve artık gelişmiş ülkeler stratejilerini önleme politikaları üzerinden yerleştirmişlerdir, doğaldır.
Evet.
Çünkü bir hastalıkla mücadelenin en etkili yolu yani sakatlık halinin rehabilitasyonu değildir. İnsanların hasta olmasını engellemektir. Hem de bu hem insanidir hem ahlakidir.
Artık beni çileden çıkartan, çok üzüldüğüm konular, bir fabrika gibi hastaneye sürekli insanlar geliyor, akın akın insanlar geliyor. Bunlara yine fabrikasyon bir şekilde bir sürü tetkikler yapılıyor. Hatta şu ilaç konusundan biraz çıkalım. Zaten tıp tepmesi sadece ilaç yoluyla olmuyor. Hele tetkiklerle daha da fazla oluyor. Bakın çok basit bir nedenle hastaneye düşmüş bir insan, üstelik hastaneye de neden düşüyor biliyor musunuz?
Tabii ki onları da konuşalım.
Sistemin onda yarattığı paranoya yüzünden. Hatta belki bunu biraz da biz tıp sektörü yaratıyoruz. Başınız mı ağrıdı? Bir uzmanına başvurun. Ateşi mi çıktı çocuğunuzun? Hemen kapın bir uzmanına götürün. Ne yapıyor? Hemen kapıyor. En iyi hastane neresi? O şehirdeki en büyük hastane. Gidip küçük bir yerde...
Siz size gelen bir hastaya ne yapıyorsunuz mesela? Ne öneriyorsunuz? Siz çocuk hekimisiniz.
Tamam, onu hemen söyleyeyim. Zaten ilk kitaptaki yazımda da yazmıştım.
Evet.
Zaten akut bir hastalıksa kişinin bağışıklık sisteminin güçlendirilmesi lazım. Kişinin bağışıklık sistemi nasıl güçlendirilir? İşte eski yöntem, yani böyle biraz retro, gerici gibi görünecek diye korkuyorum ama böyle bir şeyimiz yok.
Hemen grip ilaçlarını veriyor musunuz çocuğa?
Hiçbir şekilde ilaç vermiyorum. Ama doktor ne yapıyor? Bir defada her şeyi garanti etmeye çalışıyor. Check-up'ını yapmaya çalışıyor. Zaten check-up da çok özendirilen bir şey.
Peki doktor kendisini gerçekten garanti altına mı almak istiyor yoksa
Her türlü. Mesela Mutluhan arkadaşımızın söylediği gibi bir taraftan belki hastanın müdavimliğini sağlamaya çalışıyor. Hani burada bir çıkar ilişkisi olabilir ister istemez.
Evet. Aha.
Veya atlamaktan korkuyor. Yani bana gelmiş muayene ettiğim bir hastada gizli bir hastalık varsa ben onu saptayamazsam 10 gün sonra gittiğinde başka bir yerde ya sen geçen de doktora gitmişsin bunu nasıl anlayamadılar der de beni suçlarsa diye de korkuyor belki.
Bir şey ekleyebilir miyim?
Çok girift bir olay tabii.
Tam da hani bana göre. Uzak Doğu'da yapılmış bir çalışma var. Şey algısı, yani doktora gittiğinde eğer ilaç başlamazsan hastanın tedavi yani doğru dürüst davranmadığını düşünmesi algısı var hekimde.
Tabii o da var.
Hastada da var. Çoğu ondan ilaç başlıyor. Yani doktora gitti, ilaç başlamadı. Sence doğru dürüst tedavi ediliyor musun?
Evet.
Hayır diyor, %60 falan. Hekim de hasta böyle düşünür diye ilaç, sırf bundan ilaç yazmak söz konusu.
O zaman sistemin hem hasta hem de hekim bir anlamda kurbanı oluyor ve böyle bir ciddi bir
Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Hem kurbanı hem sorumlusu. Yani iki
Yani bir şey
sorumlusu oluyor.
tarafta sorumluluğu eşit almalı.
yapmanız gerekiyor her seferinde.
İkincisi tıp, biz insandan konuşuyoruz şu anda. İnsanı tedavi edeceğiz. İnsan ortada yok artık yani. Bir insandan bahsetmiyoruz biz.
Kimden bahsediyoruz?
Kimden bahsediyoruz? Bunu bir kere iyi bilmemiz lazım. Ortada bir insan yok. Farklı bir şey var. Ona birazdan geleceğim. İkincisi, bu insan, biraz sonra konuşacağım sebeplerden ötürü çok kolay bir şekilde korkutulabilecek, sağlığı konusunda endişelendirilebilecek ve gerekli gereksiz birçok tedaviye, hastaneye yönlendirilebilmesi çok kolaylaşmış durumda. İnsan nereye gidiyor? Giderek daha fazla şekilde özelleştirilen hastanelere ve özel sektörde çalışan hekimlere gidiyor. Hekim nedir burada? Hekim giderek daha fazla iş kaygısı yaşayan, İşten atılırım kaygısı yaşayan, daha fazla hastaneye para kazandırması gereken, bakın artık hekim de eski hekim değil. Demin Ahmet Hocam güzel bir şey söyledi. Hekimler önderdir dedi. Öyleydi. Ama hekimler şu anda nedir? Hekimler kendilerine korkmuş olarak gelen insanları hastanede daha çok tetkike yönlendiren, biraz ürküterek, güya yani tabii birçoğunun iyi niyetli olduğuna ben inanıyorum. Biraz da korkutarak ufak bir şey görüyorlar, bu kanser olabilir. Yani tıbbın ve hekimlerin de bir tanrısallaştırılması durumu var. Yani gidin hastaneye, biz çok güzel lüks hastaneler yaptık, orada her sorunuza çözüm bulacak. Yani insanlar sanki ölümsüz olacaklar gibi, yani ölümsüzlüğün çaresi bulunmuş da bir yerlerde var, onu doktorlar kendilerine vermiyor gibi. Tabii bunda iğneyi kendimize de batırmamız lazım.
Evet.
Bakın uzman sayısının bu kadar arttırılması, ünvanlı,
Bu arada izninizle İlknur Hanım yazısında diyor ki, editör yazısında, hekim buyurgan rolünü terk etmeli. Bu çok, değil mi?
tabii.
Çok önemli değil mi?
Şimdi tabii burada şu var ama hekim sistem tarafından doğrudan tanrısallaştırılmış bir şekilde ortaya çıkıyor. Bakın dünyanın hiçbir yerinde şahsa verilmiş, ben burada bulunan arkadaşlarımızı tenzih ediyorum ama bu kadar fazla doçent, profesör ünvanlı insan piyasada yoktur.
Hı hı.
Uzman hekim bu kadar yoktur. Genellikle pratisyen hekim üzerinden yürütülür. İlknur'un demin tariflediği Küba'dan tutun İngiltere'ye kadar pratisyen ağırlıklı şeylerdir.
Gülümser Hanım, evet.
Türkiye'de de niye böyle geri kalmış ülkelerde insanlara şu mesaj veriliyor. Bakın siz her şeyi çok iyi bilen kişilere gidiyorsunuz. Onların dediklerini yapın. Bunlar yıllarca çalışmış, yayın yapmış değil.
Ama öyle mi gerçekten peki?
Yani bakın burada ciddi bir kendimizi de kandırıyoruz.
Öyle değil diyorsun. O kişinin uzman olması o konuda çok...
Burada biz de şapkayı önümüze koyup düşünmemiz lazım.
Öyle mi?
Yani biz burada işte profesör, doçentlik ünvanlarını, uzmanlık ünvanlarını alıp oraya buraya taşıyoruz. Doğru mu yapıyoruz? Yani insanlara
Hocam öyle bir genel resim çizdiniz ki insanın, yani benim içim acıdı yani, açık söyleyeyim.
Ama şöyle acınacak bir durum da değil. Özür dilerim araya girdim ama yani
Üzüldüm diyeyim ya da. <laughs> Kötü.
üzücü tabii <laughs>
Yani.
bir her hekim her şeyi bilemez.
yani.
İki, tıp zaten daha her şeyi çözmüş değil. Üç, her sorun da çözümlenmek zorunda değil. Mesela yaşlılıktan olan işte bir takım güç kayıpları, işte eklemlerde bir takım sertleşmeler, yani bunların hepsinin düzeltilmesi mi lazım acaba?
Evet.
Veya o kişi oraya gelinceye kadar onun için gereken bir önlem alıyor mu da gidiyor bütün tetkiklerin, ilaçların önüne seferber edilmesini istiyor?
Çiftlik tavuğu tavuk değildir artık. Tavuk olmaktan çıkmıştır.
Evet.
Doğal çevresinden kopmuştur. Bir yaşam mücadelesi Değildir onunki ve bir takım maddelerle de ne olduğunu bilemez hale getirilmiştir. Şimdi insan da sistem içinde bu şekilde yitirilmiş, doğadan kopmuş, hiçbir şey üretmeyen bir varlık haline gelmiş.
Bu aslında sağlıkta dönüşüm dediğimiz bütün dünyada geçerli olan bir sistem.
Piyasalar lütfen.
Yani sağlıkta dönüşüm programı hiçbir zaman için işte AKP hükümetinin özgün bir programı değil. Dünyanın birçok ülkesinde böyle bir karbon kopya olarak uygulanmakta olan program. Ve bu programda sağlık kuruluşları kapitalist verimlilik anlayışına göre birbirleriyle yarıştırılıyorlar. İnanılmaz bir rekabet ortamı var ve bu yarış ortamında da işletme verimliliği birim başvuru ve işlemlerden en fazla gelirin elde edilmesi temeline dayanıyor.
Evet.
Yani bu kurgu temeline dayanıyor.
Peki.
Buna da biz kar maksimizasyon diyoruz. Burada amaç hasta sayısını artırmak. Yani kartel açısından, tıp karteli açısından yatan, poliklinikte yatan, ilaç yazdıran, tetkik istenen, ameliyat olan hasta sayısını artırmak. Biraz sonra zaten oralara geleceğiz. Yani bu aslında bir plan. Bu planın hekimler de bir kurbanı oluyor. Yani sistem böyle işliyor. Gerek toplam başvuru, tüm hastanelere toplam başvuru hem de gerekse özel hastanelere başvuru sayılarında çok dramatik artışlar var. Böyle baktığımız zaman. Yani burada az önce söylediğimiz bir talep patlaması var. Ve burada tabii özellikle program özel hastaneleri desteklediği için 2002 yılında 270 olan özel hastane sayısı 2012 yılında 550'ye çıkıyor.
Evet. Bunları bize anlatın.
Yatan hasta sayısı 2002'de 5,5 milyon, 2011'de 11,5 milyon.
Aha. Peki.
Yani 75 milyon nüfuslu bir ülkede 12 milyon, 11,5-12 milyon insan hastaneye yatıyor.
Hı hı.
Yani bu normal bir şey olamaz.
Neden peki?
Olamaz, çok fazla.
Çok fazla bu. Bu rakamlar çok fazla diyorsunuz.
Çok fazla. Yani her 6 kişiden biri hastaneye yatıyor, çıkıyor demektir. Yani burada bir aşırı bir medikalizasyon sorunu yaşıyor. Tıp
Senede miydi bu? Ben bu 6'yı hatırlıyorum bak.
yıllık rakamlar. 2002 yılında 1,6 milyon, 2011 yılında 4,2 milyon. Yani bunlar büyük ve orta ölçekli ameliyatlar.
Evet.
Yani özellikle bunu vurgulamak istiyorum. Ve bu ameliyatlarda da en büyük artış yine 1,4 milyon ile özel hastanelerde ki artışlar. Mesela MR görüntüleme sayılarında
Evet, hemen geldi onlar da ekrana.
çok inanılmaz artışlar var.
MR görüntüleme sayısı.
Çok daha kısa periyotlarla mesela şöyle bu çok kısa periyotlar.
Ne kadar bir artış var hocam MR görüntüleme sayısında?
Yani 2002-2011'de değil.
2008'den
Aha. Ne kadar?
2008 yılında 3,5 milyon, 2011 yılında 7,2 milyon.
Of, ciddi bir.
Yani 3 yıl içerisinde iki katına çıkıyor. Sevgili İlknur Arslan diyor ya hani böyle nasıl oluyor böyle şey. İşte bu buradan oluyor. Mesela OECD ülkeleri ortalamalarına bakacağım. Her 1000 kişide, bakın Avustralya'da 23 kişiye, İngiltere'de 41, İspanya'da 46, Kanada'da 47, Hollanda'da 49, Fransa'da 60, Türkiye'de 80. 2011'de 97. Yani Türkiye şu anda OECD ülkeleri arasında lider konuma geliyor. Bu iyi bir şey, normal bir şey. Yani burada Bu denklemde bir yanlışlık var. Çok fazla bu, değil mi? Yani baktığımız zaman. BT görüntülemelerine, bu bilgisayar tomografi görüntülemelerine baktığımız zaman da 2008 yılında 5,5 milyon, 2011 yılında 8,3 milyon.
Evet.
8,5 milyon. Yani 2011 yılında her 9 kişiden birine bilgisayarlı tomografi, her 10 kişiden birine de MR çektiriliyor.
Sezaryen doğumları da bir verelim. Onlar da çarpıcı galiba.
Sezaryen doğum oranları yani program başladığında %20, evet %20, şu anda %50 sınırına dayanmış durumda.
Evet. Geldi grafik ekrana. Evet. Neden peki? Yine burada.
Birçok nedeni var aslında. Yani sezaryen doğumlar da yani endüstriyel tıp karteli diyelim yine, tıp kartelinin desteklediği bir yapı. Yani bu da bir tür ameliyat. Yani olağan bir doğum sürecini hastalıklı bir ameliyat sürecine dönüştürme hali bu.
Peki.
Yağız Bey, hemen bir şey sorabilir miyim? 2002 yılında 750 milyon kutu ilaç tüketiliyor. 2011 yılında 1,7 milyar kutu ilaç tüketiliyor. Kişi başına 24 kutu ilaç tüketiliyor. Ve 10 yıllık periyotta ilaç tüketimimiz 3 katına yakın artmış durumda. Bu olağan bir durum mudur?
Hayır değil.
Tüketim açısından.
Değil. İlaç da böyle bir şey. Yani çok kolay tabii ki. Her şeyi satın alıp çözüyorsunuz ya. İlaçta benim hastalarım, yani ben diyet yapmayayım, bana kolesterol ilacı ver.
Bu yanlış.
Ben egzersiz yap, sanki egzersizin yerine geçecek bir ilaç olsa onu da alacaklar ki var, ilaç değil ama ne var? Elektrikli bilmem ne cihazı var.
Var, evet.
Hastalar buna yatkın, sizi de buna itiyorlar.
Evet. Çocuklarla ilgili bir tek şey söyleyebilir miyim?
Sonra Gülümser Hanım'a gidelim.
Çok güzel bir şey söyledi çünkü Yağız Hocam. Dediğiniz zaman hareket etsin çocuğunuz, neye yazdırayım diyor. Ben bir şeye yazdırma diyorum, seksek oynasın. Müziği açıp dans etsin. <laughs> Yani hemen bir kursa yazılması gerekiyor.
Hemen bir voleybola, yüzmeye vesaire.
Bir takım programlar yapılacak.
İlaçta şimdi bir kronik hasta hipertansiyon için 3 tane ilaç alır, 3-4 tane. Arkasından gidiyor, diyabeti de varsa ya da insülin direnci, diyabeti varsa hop 2 tane diyabet ilacı alır. Risk şeyi atlar, bir tane kolesterol ilacı başlanır bir diyet yapmak yerine. Arkasından ağrı kesiciler ekleyebilir. Bu kişilerde %60 falan depresyon vardır bizim hastalarda. Hop 2 tane antidepresan, bir tane, iki tane antidepresan başlar. İşte kan sulandırıcılar geliyor. Neyi unuttum? Bu kadar ilaç alanın mide ilacı alması gerekir. Çok rahatlıkla önünüzde 12 tane ilaç alan hasta olur. Bir de bu 12 ilacı veren 4 tane ayrı doktordur. Yani nörolog verir, psikiyatrist verir, kardiyolog verir. Kim kaldı? Romatolog ya da fizik tedavici verir. Bunların birbirinin verdiği ilaçtan haberi olsa da hocanın dediği gibi bunların etkileşimine artık insan beyninin yetmesi mümkün değil. Ne varmış florda?
Evet.
Şimdi şu var, ilk başta baktığınız zaman florda
Bilmiyorum ben ya.
Kramplarla başlar, ishaller yapar.
Oo.
Oradan geçtik, oradan geçtik. Florun en önemli şeylerinden bir tanesi kanserlerdir. Baktığınız zaman. Saç boyalarında da mesela lenf kanseri oranı yükselir.
Hocam şimdi ciddi bir sektörden bahsediyoruz.
Mesela
Bunu kullanan milyonlarca insandan bahsediyoruz.
evet.
Nedense bile bile bunu peki koyuyorlar bu ürünlerin içerisine.
Birinci şık üzerinde okunamayacak şekilde koyuyorlar.
Burada bir hekim var ya, hekim de bilinçli bir hekimden bahsediyoruz. Sonuçta diş doktoru, o da herhalde kötü bir diş doktoruna
Şimdi bakın,
Yok.
gitmiyorsunuzdur.
bakın,
İşini bilen birine
Hocam.
bakın
gidiyorsunuzdur. Ya neden peki yani bu kadar çarpıcı ki aslında.
ben size şunu söyleyeyim. Tabii çarpıcı ama şu önemli. Bir, daha çok okumamız lazım. Bunu kabul etmemiz lazım. Daha çok okumamız lazım. Daha çok araştırmamız lazım. Başka bir gözle bakmamız lazım. Kendimizi bir geriye çekeceğiz. Yani o egolar var ya, o egolar.
Peki okuduk diyelim.
İlaçları tartışıyoruz. Hayır, kokuları tartışmıyoruz. Ya
Nesi var kokuların, nesi var hocam?
şimdi bakın,
Onu da alalım sonra bir psikiyatriye gidelim, Mutluhan Bey'e gidelim.
kokuların nesi yok ki? Mesela ev kokularını alın, oda spreylerini alın, araba kokularını alın. Niye alırsanız alın, şunu göreceksiniz ki bunların hepsinin altında çeşitli kronik hastalıkların temeli yatar.
Das parfüm.
Yani bu başka bir şey araştırmanıza bile gerek yoktur. Çünkü bunlar %100 insanların sadece kendini değil, genetiğini de etkiler.
Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde tıbbi nedenlerle hekim ya da tedavi kaynaklı yılda 225 bin ölüm var ve bunun da işte 100 bine yakını da ilaç yan etkileri sonrası gelişen ölümler.
Sırada değil mi?